Bir ABC üçgenimiz var ve bunun üstten görünüşünde bir tane D noktası bize verilmiş. Diğer görünüşler eksik bırakılmış. Ön ve yan görünüşte D noktasının nerede olduğunu bilmiyoruz. Şimdi burada bir düzlem geçirme metodunu kullanacağız. Nereden geçecek bu düzlem? Bizim D noktamızdan istediğimiz açıdan geçirebiliriz. Hiç sorun değil. Önemli olan nasıl yapacağımızı bilmemiz. İster böyle çizeriz, ister böyle çizeriz, ister böyle çizeriz. Hiçbir önemi yok. Önemli olan bu noktadan geçerken üçgenin diğer köşelerinden de geçmesini, kenarlarından geçmesini sağlamak. Çünkü biz onların izlerini taşıyarak bulacağız. Ben şöyle açılı çizeyim bunu. Açılı çizeyim. Hiç fark etmez. Hep aynı sonucu verir. Onu söyleyeyim. Bir düzlem geçirdik. Şimdi yapmamız gereken şey bu düzlemin diğer görünüşlerdeki yerlerini bulabilmek. Ne yapıyoruz? A, B, AB'yi kesiyor şuradan. AB'yi kestiği yerden AB, diğer ön görünüşteki AB nerede? Şurada. Buradan taşıdık. AB'yi kesene kadar. Sonra geldik sağ taraftaki kesişme noktasına. BC. BC neresi? Şurası. Buradan da BC'yi kesene kadar taşıdık. Şimdi bizim bu yardımcı düzlemin, bu geçirdiğimiz düzlemin ön görünüşteki konumu artık ortaya çıkmış oldu. Neresi? Şura. Bu köşelerden geçecek şekilde bu bizim düzlemimiz. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bizim noktamız bu düzlemin, bu doğrunun üzerindeydi ya. O zaman bu noktayı artık D noktasını taşıyabiliriz. Nereye kadar? Bizim çizdiğimiz bu kırmızı doğruya temas edene kadar. O zaman ne oldu? Burası D'nin alındaki izdüşümü. Şimdi aynı işlemi profil içinde yapacağız. Ne yapacağız? Bu noktaları taşıyacağız. Düzlemin AB doğrusunu kestiği yeri ne yapıyoruz? AB doğrusunu kesene kadar taşıyoruz. Nerede? AB doğrusu bakın orada. Sonra CB doğrusu. CB doğrusu şura. Devam ettiriyoruz buradan. CB doğrusunu kesene kadar taşıdık ve yapmamız gereken şey ne? Hemen bu bulduğumuz temas noktalarından bir Doğru çizmek. Biz buna şu temas noktalarına 1'in yatayı, 2'nin yatayı dersek şurası 1'in alın izdüşümü, şurası 2'nin alın izdüşümü. O zaman burası ne oldu? 2'nin profil izdüşümü, 1'in profil izdüşümü. Şimdi yapmamız gereken şey nedir? İsterseniz noktayı buradan taşıyın, İsterseniz buradan taşıyın. Hep aynı yere varırsınız. Onu söyleyeyim. Biz hemen kolay olanı şuradan yapalım. Noktamızın izini taşıdık ve bizim doğruya temas ettiği yer şurası. Ne oldu? Burada D'nin profildeki izdüşümü. ABC üçgeni içerisinde bulunan D noktasının izlerini bu şekilde, izdüşümlerini bu şekilde tamamlamış olduk.